Kartepe abi.
Kartepe'de mevcut başkan şanslı. Çok epey şanslı. Yani İYİ Parti aday çıkaramadı. CHP adayı bir bayan. İş yapar mı? Yapar. Yani nihai sonuçta bana göre Cumhuriyet Halk Partisi bundan önce gösterdiği çok sert, Cumhur Karakadılar çok sert böyle rigid bir adaydı. Yani kendi partisinin oylarını dahi konsolide edemedi. DSP'nin adayı neredeyse onun yarısı kadar oy aldı. Tek başına çıktı. Dolayısıyla Nilay Hanım CHP adına epey fazla oy alabilir. Ama Mustafa Kocaman'ı epey şanslı görüyorum. Yani İYİ Parti de çok fazla aday kimi çıkardı çok fazla bilemiyorum ama tanımıyorum da. İyi iş yapabileceğini düşünmüyorum. Mustafa Kocaman seçimi rahat alır diye görüyorum.
Yani mevcut belediye başkanı Mustafa Kocaman'ın teşkilattan beri, yani Büyük Birlik Partisi, MHP kökenden gelip AK Parti içinde kendine çok çabuk hızlıca bir yer edinmiş bir siyasetçi Mustafa Kocaman. Tabii ki yanında bir de Cumhurbaşkanımızın en büyük zaafı olan avukat kimliği var. Bununla beraber bu şeyde Kartepe'de belediye başkanının ilk 2-3 yılında çok acemilik yaptı. Acemilik yapmasının sebebi eski belediye başkanının çok vizyoner, büyük yatırımlarla başlattığı Kartepe'de sonra biraz ekonomik sorunlarla ilk dönem, ilk bir yılı avukat olmasıyla beraber çok kısa sürede toparlayıp süreci götürdü. Ekip sorunu yaşadı. Mustafa Bey belediye olarak ekip kuramadı. Yani doğru düzgün doğru isimlere temas edemedi ama güzel bir başarılı, %100 başarılı bir 5 yıl geçirdi mi dersek geçirmedi. Niye? Çünkü ekiple ilgili ama son bir yıla baktığımız zaman fen işlerine, imara, işte temizlik işlerine, işletme müdürlüğüne atanan müdürlüklere bakarsak hani o bölgenin ben çocuğu olduğum için bir kişi hariç başkan yardımcısı dışında hepsi o bölgenin insanı ve o bölgenin belediye içinde yetiştirdiği birileri. Dışarıdan atama değil. Şimdi Mustafa Bey bunu fark etti. Son bir yılda, 1,5 yılda bunları düzeltti. Buralara doğru insanları atamasını yaptı. Bu atamayla beraber Kartepe son bir yılda ayağa kalktı. Mustafa da bunun doğru olduğunu ve bunun nimetlerini kendisinde görmeye başladı. Çünkü masasına sorun gelmiyor, kendisi sahada gezmeye başlıyor. Ondan dolayı ben Mustafa Kocaman'ın yani Kartepe ilçesinin sağ görüşte çok oy potansiyeli olduğu için Kandıra'nın hep 2-3 puan, 4 puan gerisindeydi. Bu seçimde ben bunu kıracağını, Kartepe'nin birinci olacağını düşünüyorum.
Bu tarafa geldiğimizde ben Kartepe ile Başiskele'yi çok benzetiyorum. Aday profili anlamında da iki adayın da genç adaylar olması. Tecrübe noktasında ilk 1-2 sene böyle iletişim noktasında özellikle Mustafa Kocaman o kadar olmasa da Yasin Özlü biraz iletişimi daha zayıftı ilk 1-2 sene ama sonradan çok güçlendirdi. Yani inanılmaz bir değişim. Hani açık söyleyeyim, ben Yasin Özlü'deki <laughs> değişime şaşırdım.
O iletişim, güçlü iletişimi kurabileceğini de pek ilk zamanlar böyle gözlemleyemedim ama iletişimini çok güçlendirdi. Mustafa Kocaman'la da çok yakınlar. Hani ilçe sınır olarak da komşu ilçeler.
Gölcük'le de öyleler. Yani Gölcük'le.
Birlikte ama ya yok bu iki ilçe ve hani belediye başkanıyla böyle görüşme anlamında da anladığım kadarıyla daha çok bir araya gelen iki belediye başkanı çok benzer bir ilerleyiş görüyorum.
Evet, sosyal arkadaşlıkları da var.
Üstüne çok koydular ikisi de bana göre. Kartepe, Kadir Bey'e katılıyorum. Kocaeli'nde AK Parti anlamında Cumhur İttifakı'nda en yüksek oyu alma potansiyeli çok yüksek bir ilçe bu seçimde. Benim favori ilçem.
Araya girerek bir